Merhaba çocuklar. Nasılsınız bugün? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sizlerle etkinlikler yapmayı çok özledim. Ve çok güzel bir etkinlik hazırladım. Suda yaşayan dostlarımız. Benim kendim hazırladığım akvaryumumda birçok çeşitte, renkte, büyüklükte canlılarım var. Bu canlıları birlikte tanıyalım mı? Evet, bakalım hangi canlılarımız var? Yengeç. Yengeçlerin kıskaçları var. Kıskaçları çok güçlü ve kolaylıkla yem bulabiliyorlar, karınlarını doyurabiliyorlar. Yan yan yürürler. Karada ve suda yaşarlar. Çok tatlılar değil mi? Evet. Yunus balıkları. Yunus balıkları dost canlısıdırlar. Arkadaşlarıyla özel sesleriyle konuşabilirler. Ve biliyor musunuz? Denizde gemi olduğunda gemiyle yarışabiliyorlar. Evet. Bir diğer hayvanımız hangisi? Hangisini seçsem acaba? Köpek balığını mı seçsem, ahtapotu mu? Sanırım ben köpek balığını seçeceğim. Köpek balıkları su altında çok meraklıdırlar. Deniz altında yaşarlar. Ve köpek balıkları kolaylıkla yön bulabilirler. Asla kaybolmazlar. Ve dişleri de çok sağlıklıdır. Bir diğer canlımız deniz yıldızı. Deniz yıldızının beş kolu vardır. Kollarında ayakları var. Bu ayaklar sayesinde ne yapıyor biliyor musunuz? Kayalıklara tutunabiliyorlar. Ve deniz yıldızı gökyüzümüzü süslediği gibi deniz altını da süslerler. Evet, çok tatlılar. Sırada hangi hayvan canlımız var? Bakalım hangisini seçsek? Evet, deniz atı. Deniz atı. Ben daha önce çok güzel bir oyuncak yaptım. Tabii siz bunu daha yeni görüyorsunuz. Deniz atı oyuncak gibidirler. Deniz altında saklanırlar ve renk değiştirirler. Çok tatlılar. Evet, bir diğer canlımız deniz anası. Deniz anası çok parlak dururlar. Küçük ve büyük çeşidi vardır. Ve Deniz anası şemsiye şeklinde şapkası sayesinde denizde kolaylıkla savrulabilir ve dolanabilirler. Evet, sırada palyaço balığımız var. Palyaço balığı turuncu, beyaz, siyah renkte olup deniz altında çok hızlı yüzebilirler. Tehlike anlarında arkadaşlarıyla bir bütün olup kocaman bir balık haline gelirler. Evet, su kaplumbağası. Su kaplumbağası çok uzun süre yaşarlar ve çok yavaş yüzerler. Kabukları çok serttir. Evet. Şimdi su canlıları denizde nasıl nefes alırlar, nasıl yaşarlar biliyor muydunuz? Solungaçları sayesinde. Solungaçlarıyla ağızlarından aldıkları suyu solungaçlarıyla dışarı verirler. Bu şekilde su altında da nefes alıp verebilirler. Şimdi sırada sizlerle birlikte Ahtapot şarkısını söyleyelim mi? Hazır mısınız? Evet. Hadi eller havaya çocuklar.
Sekiz kolum var benim, bir de başım var benim. Sekiz kolum var benim, bir de başım var benim. Ahtapottur benim adım, kollarımla sarmalarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Sekiz kolum var benim, bir de başım var benim. Sekiz kolum var benim, bir de başım var benim. Ahtapottur benim adım, kollarımla sarmalarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım. Kapanırım, açılırım, kıvrılırım, kaçarım.
Evet. Bitti. Benim, benimle birlikte eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Peki etkinliğimi beğendiniz mi? Evet, evet dediğinizi duyar gibiyim sanki. Evet, ben de çok keyif aldım. Bir dahaki etkinliklerimizi birlikte yapalım, olur mu? Birlikte oyunlar oynayalım.